Diyarbakır'daki bu kahvede okeyde kaybedenler için ağlama odasının olduğunu biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Diyarbakır'ın bu nadide kıraathanesine, yani buralarda kahve dediğimiz o eşsiz mekana hoş geldiniz. Burada okey sadece bir oyun değil, adeta bir duygu seli. Bu şaşırtıcı gelenekte okey masasında yenilgiye uğrayanlar cüzdanlarını değil, duygularını masaya yatırıyor. Ceza mı? Son derece ciddi ve bir o kadar mizahi ağlama odasına teşrif etmek. Mağlup olan yarışmacı bu özel odada yaklaşık 10 dakika boyunca oturup ister gözyaşlarıyla taşlara veda ediyor,
Baba!
Tamam, sus.
ister niye o çifti bozdum ki diye hayıflanıyor. Geleneksel kıraathanelerde hesabına oynanır, ancak bu kahvede hesap defteri değil, duygu defteri tutuluyor. Yıllardır süregelen bu uygulama, Diyarbakır'ın sıcak, samimi ve bir o kadar neşeli ruhunu yansıtıyor. Masada taşlar, kahkahalar ve hüzün bir arada dans ediyor.